Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynayacağız. İlk defa iPad'imden oynayacağım. Ya e, yani bir tur attım, o iki tur attım pardon. O da yani o, oynayayım diye hesabı açtığımda oynayayım diye. Ama biz bunu bence ilk defa diyelim iPad'imde. Eski tabletimde oynamıştım ama bu tabletimde hiç oynamadım. Neyse başlayalım. Oyunun sesi oyunun sesi çok değil mi arkadaşlar? Size öyle gelecek. Arkadaşlar Instagram'ıma bakın. Güzel bir montaj geldi. Böyle güzel bir montaj yapacağım. Beğenirseniz inşallah beğenirsiniz. Şu an bu videoyu hızlıca çekmem. Çünkü unutmuşum sabah. Unutunca da. Eğer elim yanlışlıkla mikrofonu değerse özür dilerim.
Enemy down!
Yani böyle kötü ses geleceğini biliyorum. Ama ben de elimden ne geldiyse. Buradan geçilmiyor mu? Ben geçiyorum sana.
Reloading! Contact with enemy!
Lan ben arkadaşım sanıyordum onu. Obo.
Need backup!
Hadi bismillah.
Target down!
Allah.
Hostile hunter killer drone inbound.
Oyun bu arada sarıyor.
Need backup! I'm hurt! Need backup! Tango down!
Lan o benim arkadaşımmış. Lan. Ama kırmızı yapmayın arkadaşlarım.
I'm hurt! Enemy contact!
Heads up. Enemy U A V spotted.
Headshot!
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Need backup! Enemy down! I'm hurt! Need backup! Reloading!
Hostile predator missile inbound.
Headshot! Reloading!
Oy. Bismillah.
I'm hurt!
U A V recon ready for deployment.
Need backup!
E, arkadaşlar bunlar bot mu değil mi ben bilmiyorum.
Enemy down!
Yani eğer botsa özür dilerim. Daha yeni öğrendim. Yani oynadım ama elimden de ne geldiyse onu yapmaya çalışıyorum oyunu.
Online.
Target's in sight.
Hunter killer drone inbound.
Allah.
Predator missile on standby.
Allah.
Friendly Predator missile inbound.
Need backup.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Aa, İçeriye girmedik. Neredesiniz?
I'm hurt.
Neredeler?
Need backup.
Çok güzel.
Target down.
Çok güzel. O öldü. O öldü. Oy.
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Al bismillah.
Reloading. Cover me. Target down.
Hunter killer drone on standby. Be
Nerede bunlar?
Enemy
Aa,
advised, hostile hunter
contact.
orada var bir şey kafa
killer drone inbound.
Need, need backup.
ama drone attım.
I'm hurt. Enemy down. Grenade, run. Need backup. I'm hurt.
Allah.
Grenade out.
Bring it up, squad.
Need backup.
Ya abi kırmızı yapmayın benim takım arkadaşlarımı.
Hostile hunter killer drone inbound.
Ben kendi takım arkadaşım sanmıyorum.
Need backup. Target down.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Aa, yenildik.
Contact with enemy.
Oyun çok güzel bence. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.